Hoş geldiniz. Ben Gözdedurgukırbıyık. YouTube kanalıma hoş geldiniz. üç yaş ve üzeri her yaş ve seviyeye uygun bale dersleri yapacağımız bu kanalda hem eğleneceğiz hem öğreneceğiz. üç ve altı yaş arası çocuklar için yapacağımız dersler oyunsal içerikli olacaktır. Tamamen dersler balenin temel altyapısında oyunsal kurguyla işlenecektir. yedi yaştan itibaren ise bale başlangıç seviyesinde bale dersleri yapacağız ve yetişkin bale dersleri başlangıç, orta ve ileri seviye olmak üzere tüm seviyelerde evde bale yapabileceksiniz. Kanalıma abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca videoları beğenip varsa sorunuz yorumlara yazarsanız hepsini cevaplayacağım. Şimdi burayı sihirli bir orman gibi hayal ediyoruz. Bu ormanda bazı minik tırtıllar var. O tırtıllar şimdi büyüyecekler ve kocaman birer kelebek olacaklar. Öncesinde uyanınca ne yapıyoruz? Gözlerimizi temizliyoruz, yanaklarımızı, dişlerimizi fırçalıyoruz. Sonra da birazcık çiçekler toplayıp kendimize kolye ve taç yapıyoruz. Hadi bakalım minik tırtıllar, benimle birlikte şimdi uykuya. Uyanıyoruz ve sağ kol yukarı esniyoruz. Tekrar. Sol kol yukarı esniyoruz. Bir daha. İki kol yukarı kocaman esnedik. Şimdi yüzümüzü temizliyoruz. Önce gözler. Bir, iki, şimdi yanaklar. Üç, dört. Şimdi dişimizi fırçalıyoruz. Fırçala, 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 fırçala. Aç. Sağ kol burada kalsın. Şimdi sol elini fırçala, fırçala, fırçala. Ve aç. Tekrar. Bir, iki. Şimdi yanaklar. Üç, dört. Şimdi dişimizi fırçalıyoruz. Hızlı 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 fırça, fırça, fırça. Aç. Sol elle fırçala, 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 fırçala. Ve aç. Şimdi çiçek topluyoruz. Bir tane buradan. Bir tane de burada var. Buralarda da var birkaç tane. Hemen yakaladım ve bunlardan çok güzel bir taç yapıyorum kendime. Ve tacımı hop taktım. Şimdi birazcık daha kolye yapmak için topluyorum çiçeklerimi. Burada da var. Çok nazik oluyorum çiçekleri toplarken. Bunlardan da çok güzel kolyemi yaptım ve hop kolyemi taktım. Artık büyüdüm Ve kocaman bir kelebek oldum. Hadi gelin şimdi birlikte kelebek olalım. Şimdi sihirli ormanda kelebeklerimiz uçacak. Bunu yaparken bir tane arı arkadaşımız gelip bize şaka yapmak isteyebilir. Onu görünce ne yapacağız? Hemen ondan saklanacağız. Tamam mı? Kimse arıya yakalanmasın, dikkat edin. Hadi bakalım kelebekler. Şimdi uçuyoruz. Herkes kanatlarını çırpıyor. En uzağa uçmaya çalışıyoruz. Şimdi güzel bir kelebek olduk, yukarı uzadık, omuzları bastırdık. Şimdi çirkin bir kelebek. Bir daha uzağa güzel bir kelebek. Şimdi çirkin. Tekrar güzel bir kelebek. Uza yukarı. Şimdi çirkin. Bir daha güzel bir kelebek, uza yukarı. Şimdi yeşil bir kanat aç. Şimdi bir tane de mavi bir kanat aç ve kanatlarını çırp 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 çırp. Evet, harikasın, sırt dik. <gasps> Arı geliyor şimdi, hemen saklan. Yavaşça başını kaldır, bak bakalım. Arı gitmiş mi? Gitmemiş, tekrar saklan. Tekrar kaldır başını, bak bakalım. Arı gitmiş mi? Gitmiş. Kalkabiliriz. Tekrar kanatlarını çırp çırp. Bak bakalım arı buraya mı saklanmış? Burada yok. Peki bak bakalım buraya mı saklanmış? <gasps> Evet, arı burada. Hadi herkes uçsun. Uç, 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 uç. Arı geliyor, tekrar saklan. Yavaşça kaldır başını, bak bakalım. Arı gitmiş mi? Gitmemiş, tekrar saklan. Tekrar kaldır, bak bakalım gitmiş mi? Bu sefer gitmiş. Kalkabiliriz. Yaşasın. Hiç kimse arıya yakalanmadı. Hadi şimdi diğer hareketimize geçelim. Şimdi herkes ayaklarını öne uzatıyor. Ayakların baş parmakları ve bacaklar birbirine yapışık olacak. Güzelce herkes yapıştırdı mı? Evet. Şimdi elleri kaldıralım bakalım. <gasps> Aa, açıldı. Yaramaz bacaklar, bir daha kapat bakalım. Tekrar yapıştır. Kaldır ellerini. <gasps> Açıldı. O zaman ne yapalım? Şimdi nasıl olsa sihirli ormandayız. Sihirli ormandaki meyvelerimizden toplayalım. Bunları sihirli bir karışımla ayaklarımıza sürüp hop, ayaklarımızı birbirine yapıştıralım, tamam mı? Bunu yaparken yalnız bütün baş parmaklar tavanı gösterecek. Böyle yere yapışmayacak ve pointlerimizi hep sıkacağız. Dizlerimizi hep gergin. Hadi bakalım. Aç kolları yana. Başlıyoruz.
Üzüm, elma, muz, kivi, portakal, ananas, nar, şeftali. Şimdi bunları hızlı hızlı karıştırıyoruz. Yavaş. Bir daha hızlı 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 karıştırıyoruz. Yavaş. Şimdi bunu ayaklarımızın her yerine sürüyoruz. Yapıştırıyoruz ayakları. Kaldırıyoruz elleri. <gasps> Olmamış, bir daha hadi her yerine sür ayaklarının. Ve yapıştır ayakları. Kaldır elleri. Bravo, bu sefer oldu. Ayaklarımızı birleştirdiğimize göre point flex hareketimize geçebiliriz. Şimdi burası Karlar Ülkesi, tamam mı? Karlar Ülkesi'nde yokuş aşağı kayacağız. Flex yaptığımızda hop duracağız. Point yaptığımızda hop kayacağız. Yolda bu sefer başka bir arkadaşımız bize şaka yapmak isteyecek. İsmi Kardan Adam. Bize kar topu atacak. O kar topu attığında biz ne yapacağız? Saklanacağız. Hadi bakalım başlayalım. Eller önde. Flex. Durduk. Point, hop, kaydık. Flex. Durduk. Point, hop, kaydık. Merhaba kardan adam, nasılsın? Ay kar atıyor, saklan saklan. Kaçtık. Bir daha. Flex. Point. Flex. Point. Merhaba kardan adam, nasılsın? Kardan saklan. Kaçtık. Şimdi bu karlar ülkesindeki hayvanların bazıları kar olduğu için yiyecek bulmakta çok zorlanmışlar. Birlikte onlara yardım edip onları besleyelim ister misiniz? Hadi gelin şimdi herkes ayaklarını flex yapsın. Buraya birazcık kediler için süt koyalım. Köpekler için kemik koyalım. Tavşanlar için de koyalım. Hmm, evet, hadi havuç koyalım. Ayaklarımızı hiç kıpırdatmayalım. Eğer çünkü serbest bırakırsak koyduğumuz yiyecekler dökülür. Herkes ayaklarını flex yapsın. Baş parmaklar bu sefer tavanı gösteriyor. Hadi bakalım. Önce kedilerle başlıyoruz. Lütfen benimle birlikte siz de kedi gibi ses çıkartın. Miau, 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 miau. Tuttuk sütleri. Herkes sütünü içiyor şimdi. Köpekler ho, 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 ho. Tuttular kemikleri. Kırt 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 Kurt, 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 kurt. Şimdi tavşanlar zıp, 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 zıp. Tuttular havuçları. Nam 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 nam. Şimdi bir tane örümcek geliyor geliyor yavaş yavaş alnımızdan omzumuza, göbek deliğimizden dizimize, ayak baş parmaklarımıza gelip gıdı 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 gıdıklıyor. Şimdi birazcık koordinasyon çalışması yapacağız. Bunun için en çok sevdiğiniz şarkılardan bir tanesini seçtim. Head Shoulders. Hadi bakalım müzik gel. Şimdi bir ritim çalışması yapacağız. Hemen ayaklarımızı bağdaş kuralım. Serbest bir şekilde oturalım. Balede sayı saymak çok önemli. Müziğin ritmini duymak, müziği sayabilmek, hareket ederken bir bütün halinde olabilmek çok önemli. Bu yüzden biz balede bu yaş grubundaki öğrencilerle sekize ya da dörde kadar sayıyoruz. O yüzden şimdi bu çalışmayı yapmak için birlikte sayacağız. Ama öncesinde bir deneme yapmak istiyorum. Hadi herkes ellerini hazırlasın. Herkes sekize kadar saymayı biliyor değil mi? Harika. Şimdi sekize kadar sayacağız. sekizden sonra şşş, sessiz, dokuz demek yok. Tekrar bir diyeceğiz. Tamam mı? Hadi deniyoruz. Hazır. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, dokuz yok. Tekrar başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, harikasınız. Hadi şimdi müzikle egzersizimizi yapalım. bir, iki, üç, dört. Dizlerine vur. beş, altı, yedi, sekiz. Bir daha. bir, iki, üç, dört. Parmakları şıklat. beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi kaldır kolları. Buradan bir tane böcek mi geçiyor acaba? Hayır değilmiş. Bir tane kertenkele mi geçiyor acaba? Hayır değilmiş. Bir tane fare mi geçiyor acaba? Hayır değilmiş. Vur yere. Bu şakacı bir kediymiş. Kız kediye. Şimdi kollar öne. Bir, iki, üç, dört. El salla. Beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi kol yukarı. Bir, iki, üç, dört. El salla. Beş, altı, yedi, sekiz.
Şimdi sırt kaslarımızı geliştirecek ve belimizi esnetecek bir hareket yapacağız. Hareketimizin ismi Deniz Kızı. Şimdi deniz kızları denizin içinden çıkacaklar. Bakacaklar hangi balıklar var bu tarafta, sayacaklar. Hop, sepetlerini alıp denizin içinden tekrar çıkacaklar. Sepet yaparken de ayaklarımızı başımıza değdireceğiz. Sonra tekrar kaldıracağız sırtımızı. Bu sefer bu taraftaki balıklara bakacağız. Sayacağız, sayacağız, sayacağız. Tekrar denizin dibinden sepetimizi alıp hop onları yakalayacağız. Ama sonra tekrar onları suya bırakacağız. Tamam mı? Hadi şimdi başlıyoruz. Şimdi bütün deniz kızları suyun üstüne çıkıyor. Bakıyorlar, bir sürü yunus, wow, köpek balıkları, aa yengeçler. Hadi gelin bunları yakalayalım şimdi. Suyun içine daldık ve ayaklarımızı kaldırdık. Başımızı değdirmeye çalışıyoruz tavana doğru. Yakaladık bütün balıklarımızı ve tekrar suyun içine bırakıyoruz. Ve yatıyoruz. Aynı müzik, tekrar en baştan başlıyoruz. Hop, tekrar çıkıyoruz suyun üstüne. Bu sefer bu taraftaki balıklara bakıyoruz. Burada da yunuslar. Aa, birazcık ahtapotlar görüyorum. Wow, hadi gelin bunları yakalayalım. Tekrar ayaklarımızı kaldırıp tavana doğru bakıyoruz. Ve tekrar balıklarımızı bırakmak için yatıyoruz. Ve hop dizlerimizin üstüne oturduk. Şimdi birazcık da kasıklarımızı esnetmek için bir hareket yapacağız. Yüzüstü yere yatıyoruz. Yani göbüşlerimiz yere değiyor ve dizlerimizi de yana doğru açacağız. Şimdi yüzüstü yattık. Ellerimizi çenemizin altına koyduk. Bir dizimizi solumuza, bir dizimizi sağımıza, ayaklarımız arkamızda birleşik. Popomuzu mümkün olduğu kadar yere bastırmaya çalışarak bekliyoruz. Burada rengarenk kurbağalar olabiliriz. Mesela ben sarı bir kurbağa olmak istiyorum ve kendime sarı bir kurbağa olmam için sihir yapıyorum. Sen hangi renk kurbağa olmak istersin? O zaman hemen kendine bir sihir yap bakalım. Böyle en az iki üç dakika bekledikten sonra ayaklarını uzatıp yavaşça dizlerinin üstüne kalkıp hareketi bitirebilirsin. Şimdi son bir zıplama hareketi yapıp bugünlük dersimizi bitiriyoruz. Hadi bakalım hep birlikte önce ellerimizi sallayacağız. Dört sayı kapatacağız. Sonra zıplayacağız. Sonra öbür elimizi sallayacağız. Sonra tekrar zıplayacağız. Devamını göstereceğim. Hadi birlikte yapalım.
Salla, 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 sakla. Zıpla, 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 zıpla. Dur bir daha. Sol el salla, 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 sakla. Zıpla, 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 zıpla. Dur şimdi iki kol yoluna birinci pozisyon. Üçüncü pozisyon. İkinci pozisyon. Sakla. İki el aynı anda. Salla, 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 sakla. Zıpla, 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 zıpla. Dur, bas. Hadi şimdi kendinizi de kocaman alkışlayın bakalım. Eğlendiniz mi? Peki yoruldunuz mu? O zaman aferin size. Bu arada bir dakika kapatmadan önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu çalıştığımız hareketleri yapmayı unutmayın. Yeni bir derste görüşmek üzere. Aa, ben ayağına gelemem ki.
Bale dersimizin başlamasına beş dakika kaldı.
İki.
Yapma, çok heyecanlı. <laughs> Evet.
Saklanacaktı, yakalayacak.
Arkadaşım.
Görelim.
Canlı.
Aa, konuş bir. Merhaba ben.
Merhaba.
Hayırlı mı olsun?
Hayırlı, uğurlu.
Bekle.
Ee, bir versene babacığım. Tamam, bir daha. Bizi kol ya. Bir dakika, ben ama ne diyeceğimi bileyim ya.
Tamam, ben bakıyorum.
Sevmedim hiç.